Gerçekten mi? Bunu mu yaptılar sana? Evet ya, bana bunu yapmışlardı. Ay, masa kütledi. <laughs> Kütledi mi? Neyse, ben de yemeğimi yiyeyim, tost. Ben tost aldım çocuklar. Yum, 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 yum. Siz de sucuklu filan tost alın. Çok güzel tadı. Yum, yum. Bir parça koparayım mı size? Yum, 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 yum. Çok güzel. Evet, çok beğendim. İyi ki de yan yana oturuyoruz. Evet, ben seni çok seviyorum. Sen herkes istediği yanına geçsin. Ben seninle kalacağım. Ama ben tek kaldım. Neyse. Ben sınıfa gidiyorum. Tamam. Ne oldu? Ben seninle oynamak istemiyordum ki zaten. İyi ki de gelmemişsin. Neyse, ben seninle oynamayacağım. Ben çıkıyorum. Hadi bakalım. Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum. Çocuklar, bakın ben yine geri geldim. Di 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 di. Di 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 di. Di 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 di. Sayın öğrenciler, ders saati. İyi dersler. Ya zil çaldı. Neden zil çalıyor ki? Biz kendimiz istediğimiz zaman gidebilirdik. Ama hocanın ders yapacağı saati nereden bileceğiz? Doğru diyorsun. Haklısın yine de. Bence de biraz haklı düşündün. Haklı. Neyse, bizim de zaten yemeklerimiz bitmişti. Haydi bakalım. Yemeklerimiz bittiğine göre artık sınıfa gidelim. İlk önce ben gideceğim. Ben. Aa, ilk giden ben olmuşum. Zaten sen sınıftaydın. Evet, ben de ikinci oldum. Peki ya üçüncü? Ben. Yes, böğürtlen yani ben oldum. Ben de buraya geçeyim. Zaten burası benim yerim değil mi? Whoops. Kanka, şöyle bir değişiklik yapalım. Ben oraya geçeyim, sen buraya gel. Tamam. Öğretmen umarım kızmaz. Yok ya, niye kızacak ki? Ay, ben senin yanına oturmam. Ben gideceğim. Şuraya oturacağım.
Haydi bakalım. Evet çocuklar, bugün yer değişikliği yapacağım. Çünkü herkes çok konuştuğu için beni sinir ediyor. Sinir ettiği için ben yer değişikliği yapacağım. Ama sadece bugünlük yapacağım. Yarın yine kendi eski yerlerinize geçeceksiniz. Bir kişi çok şanslı olacak. Yanıma geçecek. Yani buraya. O kol, o yer. Evet çocuklar, herkes anladı mı? Evet öğretmenim. Tamam. Portakal listeye yazdım hepinizi. Portakal veya portakal. Sen çikolatanın yerine geçiyorsun. Çikolata sen de öbür tarafa geç. Ve şimdi Minnoş ve Böğürtlen. Siz ikiniz çok konuşuyorsunuz. O yüzden arkası şimdi siz de şuradaki sırayla yer değiştiriyorsunuz. Çikolata sen kalk kızım. Burada önümde dur. Tamam mı? Tamam öğretmenim, durdum. Yes, ben buraya geçeceğim bu sefer. Çikolata sen yanıma geçiyorsun. Çok teşekkürler öğretmenim. Kızım şu özel taşını da kaldır artık. Tamam öğretmenim, kaldırdım. Şimdi Çilek sen ne yapıyorsun biliyor musun? Çilek sen de kızım muzla yer değiştiriyorsun. Ya öğretmenim ben muzla oturmak istemiyorum. Ben böğürtlenle, ben portakalla oturmak istiyordum. Ben portakalla oturmak istiyorum öğretmenim. Hayır kızım, böyle duracaksın. Ya üf, muz bana yaklaşma. Aa, Çilek merhaba, seninle kanka oldum ben. Tamam. Yo. Bakayım.
Üf. Hı? Neyse, en önde çok rahatmış zaten. Tamam. Portakal, sen olduğun yerde kal kızım. Aa, siz yine önde konuşacaksınız. O yüzden ben seni nereye alıyorum biliyor musun? Sen ne yapsam? Sen muzla yer değiştiriyorsun. Minnoş, yanıma geldin. Ya öğretmenim ama ya ben muzla oturmak istemiyorum. Çok obur o. Bakayım. Uf. Şimdi Portakal, sen arkaya değil de sen kızım buraya geç. Sen de buraya geç. Tamam öğretmenim, geçtim. Birazcık karışık bir yer oldu ne? Sanki. Birazcık karışık oldu. Kızım, senin yanın boş kaldı biliyorum. Ama ben bir kişi bulup geleceğim şimdi. Evet, sınıfımıza yeni bir öğrenci geldi. Artık o hep bizimle oturacak. Yani bizimle olacak. Kızım, eğer sen burada rahatsan burada kalabilirsin. Tamam öğretmenim, ben burada kalacağım. Ya benimle oturmayacak mısın? Ne dedi ya bir şey. <laughs> Kızım Limon, sınıftan birini getirdim. İsmi Kurdele. Lütfen onu teneffüste yalnız bırakma. Tamam öğretmenim. Kurdele, gel sen buraya. Teşekkürler. Bir şey diyeceğim. Senin ismin neydi? Benim ismim mi? Benim ismim Limon. He, memnun oldum. Benim ismim de Kurdele. Ben de sana çok memnun oldum. Teneffüste birlikte oynayalım mı? Olur. Niye olmasın ki? Tamam, oynarız. Neyse çocuklar, siz konuşmayın lütfen. Kızım sen de bir kalk ya. Tamam öğretmenim. Hadi bakalım matematik kitaplara. Ya da matematik değil de matematikten çok önden gidiyoruz çocuklar. Önden Türkçe kitabınızı açın. Türkçe.
Kızım, bir şey diyeceğim. Sen Türkçe sayfa kaçta kalmıştın? Öğretmenim, ben mi? Öğretmenim, ben sayfa şeyde kalmıştım. 90'da kalmıştım. Çocuklar, sayfa 90'ı açın. 90'ı yaptın mı sen çocuğum? Hayır öğretmenim, 90'a daha başlamamıştık. Tamam o zaman. Kurdelecim. Ya ben muzla oturmak istemiyorum. Neyse, şu kısma geçeyim şöyle. Hı? Ne oldu ya? Ben bir şey mi yaptım? Hı. Ya çok acıktım. Keşke muz olsa. He, yani kendim olsam. He. Çok mantıklı düşündüm. Evet çocuklar.